Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ikea'dan bir tane servis arabası aldık. Onu güzelce bir kuralım istiyorum. Sizlere de fikir olmuş olur. Aldığınız zaman en azından nasıl kurulacağını gösterebilirim. Zaten kolay bir şeye benziyor. <laughs> İnşallah sandalyede yaşadığım olayı bunda da yaşamam. Şimdi beraber başlayalım istiyorum. Sizi şöyle bir konumlandıracağım. Ondan sonra güzelce başlayalım. Şimdi şöyle aparatlarımız var. Şöyle metal. Şöyle iki tane, iki tane şöyle kenar. Şöyle aparatımız var. Ve şöyle bir şeyimiz var. Şöyle Nissafors diye bir aracımız, arabamız. Araç diyorum. <laughs> Sanki arabaya bineceğiz. Şöyle servis arabamız. Bunu nasıl kurulduğuna bir bakalım. Evet, şurada birinci aşamada zaten şöyle koyuyor. Şu iki tane geçecek olan. Şimdi şöyle. Geliyor. Şurada vidalarımız var. Şunlarla birleştireceğiz şu parçalarla. Bir tane ayarımız çıktı. Şöyle aparatlar var. Şunu şurada aldık. Şöyle köşesine geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi şu iki tarafı taktım. Şimdi şunu şu şekilde yapıp şöyle çeviriyorsunuz ki tam şuradaki deliğe denk gelsin. Diğer türlü denk gelmiyor çünkü. O yüzden ona dikkat edin. Şunu şöyle altına koyuyoruz. Diğer vidamızı da üzerine tekrardan geçiriyoruz. Bu şekilde. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bunları hallettik. Taktık altlarına şöyle. Bunu da taktık. Şu şekilde. Bunu da taktık. Şu kenarları kaldı. O kenarlarını şimdi şöyle alıp şunu çıkartayım şöyle. Tekerlekleri var. Başka bir şey yok bunun. Şöyle ayağımız var. Bir de bu tarafta bir ayak var. Şunu şöyle bir koyalım. Şunu şöyle yapacağım. <coughs> Yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Kırmızı aracımız şöyle oldu. Şimdi içinden bir tane de şey çıktı. Fazladan kaldı. Şuraya taktığımız vidalardan kaldı. Diğer şuraya ayağını montelediğimiz yanlara vidalarımız bu şekilde. Evet, servis aracımız şöyle göstereyim. Evet, şimdi bunu bu şekilde kurduk. Şimdi bir kahveyi hak ettik bence. Bir kahve molası verelim.
Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber güzel bir kahve yapıp içelim. Şuradan bir kahve kabı alalım. Şunu isterseniz ıslatabilirsiniz. Biraz ben ıslatayım. Rahat konması adına. Bir de şöyle ıslatıp koyarsak daha da etkili oluyormuş. Ben de yeni öğrendim. İşin açıkçası. Ben iki fincan içeceğim için şöyle bir, iki ölçek kahvemi koyuyorum. Bir de size şu Starbucks'ın Migros'a gelmiş yeni bir kahvesi Kolombiya diye. Şunu şöyle göstereyim. Gayet güzel. Bunu da denedim. Bu da gayet güzel ve Migros'a yeni gelmiş. Tavsiye ederim bunu da. Alabilirsiniz yani. Şimdi şuradan suyumuzu da koyalım haznemize. Şurada ölçüsü var. Bunu demlerken birazcık fazla koyuyorum. Yani 3 bardak gibi ben koyuyorum. Ama 2 fincan çıkıyor. Fincanınızın ebatına, büyüklüğüne göre. Bir de demlerken de su azalttığı için. Şimdi ben kapattım. Şimdi start'a basıp çalıştırıyoruz. İsterseniz bunu ben daha önce anlatmıştım galiba size ama izlemeyenler için söyleyeyim. İstediğiniz saate ayarlayabiliyorsunuz burada programını. Mesela diyelim ki siz iştesiniz. İşten eve geldiğiniz zaman kahvenizi, suyunuzu koyuyorsunuz, hazır ediyorsunuz. O kendisi otomatik olarak hangi saate ayarladıysanız burada programdan o saatte size hazır ediyor kahvenizi. Ya da sabahleyin diyelim ki işe gideceksiniz, kalktınız. Kahveniz hazır olsun istiyorsanız, hani üstünüzü giyinelim, hazırlanalım derseniz gayet de kullanışlı. Şöyle yapayım. Şöyle sizleri de göreyim <laughs> istedim. Şimdi kahvemiz olsun, güzel bir kahve içelim beraber. Şunu alalım bu sefer. Nasıl gidiyor hayat? Yorumlarda duymak isterim. Hepimizin bu süreçte bayağı zorlandığını biliyoruz. Bu süreçte evde kaldığımız için de bayağı bir kilo aldık. Yani çoğumuz almışızdır diye tahmin ediyorum. Ben öyle oldum. Ben bayağı bir kilo aldım.
Size yeni bir ürün de tanıtacağım. Hula hop. Eskiden çocukken bayağı bir hula hop çevirmişizdir herhalde hepimiz diye düşünüyorum. Ben çok oynardım çocukken. Allah rahmet eylesin, babam bana almıştı çocukken. Çok da severek oynardım. Çevirirdim. Şimdi onun böyle ağırlıklı olanları çıkmış. Decathlon'dan aldım. Kullanıyorum da. Şimdi biraz deneyim istedim size de tavsiye edebilmem için. Bir hafta bir deneyeceğim. Ondan sonra size tavsiyelerimi, önerilerimi söyleyeceğim. Güzel bir ürün. Ağırlıklı olduğu için de bayağı bir her bölgenizi çalıştırıyor işin açıkçası çevirirken. Ve kan dolaşımını hızlandırıyormuş. Vücuda birçok yararı varmış. Onları açıkça açıklayacağım diğer videoda. Size tavsiye edeceğim, önereceğim. Eğer ben de memnun kalırsam tabii ki. Çevirdiğiniz zaman belinizde bazı bölgelerde de morarmalara sebep oluyor. Çünkü ağırlık olduğu için. O tabii gün içinde belirli aşamalarda yapmanız gerekiyormuş onu. Ben tabii ilk günden direkt fazlacana yaptığım için birkaç yerimde morluk var. Şu anda biraz ara verdim. O yüzden morluklar geçsin diye bekliyorum. Onu da size tavsiye edeceğim. Öneriyorum yani. Hani evde hareket etmiş olalım. Yerde kaplamıyor işin açıkçası. Yani takılıp çıkartılabiliyor parçaları. Onu da size ayrıyetten bir videosunu çekeceğim. Şimdi kahvemiz oluyor. Kahvemiz olsun. Güzel bir kahve içelim beraber. Evet, kanalıma abone olmayı, likelamayı, beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve bu zamana kadar bana destek olan, beni takip eden, kanalıma abone olan herkese de çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Güzel yerlere hep beraber gelelim istiyorum. Bunu da bir dipnot olarak size söyleyeyim istedim. İnşallah hep beraber güzel günler, güzel gelecekler yaşarız. Kahvemiz de hazırlanırken biraz böyle konuşmuş olalım. Evet. Kahvemiz hazır.
Bu kahvemiz de diyelim ki şimdi ben bir fincan koyacağım kendim ama biraz da diğer fincana içinde bırakacağım. Bir saate kadar sıcak tutma özelliği var. Biliyorsunuz ki. Bir saat boyunca kendi kendine sıcak tutuyor. Soğuma şeyi yok, soğumuyor. O yönden de gayet bu makineden de memnunum. Evet, şu anda bitti kahvemiz. Ben şimdi böyle sek filtre kahvemi. Eğer sütlü arzu edenler sütlü de içebilir. Sütü ekstra ısıtıp koyabilirsiniz. Ben şu anda şöyle sade içmeyi tercih ettiğim için sütle pek arada yapıyorum. Sütü arada içiyorum. Evet, hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Görüşmek üzere.